Evet arkadaşlar, şimdi elimde mandal, portakal pardon. Portakal. Şimdi ben portakalı yiyeceğim. Bakalım Gülçin gelecek mi? Gülçin! Ta 500 kilometreden Gülçin gelecek. 500 kilometreden. Bak. Bak geliyor. 500 kilometreden geldi. Bu Gülçin ben de bir gün yer. Mansuri zalimini, zalimin kızı. Baba. Gülçin ye. Ye kızım ye. Arkadaşlar bugün yağmur yağdı. Yağmurdan dolayı ne koyunlar duruyor ne kuzular duruyor. Gülçin bile durmuyor. Gülçin de ancak benim arkamdan koşar. Çillek oğlu çillek Gülçin. Gördünüz mü? Nasıl koştu geldi. Ta 500 kilometreden geldi. Daha Gülçin demeden geldi. Hava bulutlu bugün. Manzaraya bakın. Gülçin hala burada. <laughs> Gülçin. Gülçin. Kuzusuna bir isim bulamadık arkadaşlar. Kuzusuna bir isim bulsaydık güzel olacaktı. Henüz bir isim bulamadık. Hala arkamdan geliyor.